Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü kanalımda glutensiz, unsuz, mayasız bir mercimek ekmeği yapalım arkadaşlar. Bunun için iki bardak mercimeğimizi akşamdan ılık suya ıslatıyoruz. Ee, sabaha kadar ılık suyun içinde kapalı bir kapta kalması gerekiyor arkadaşlar. Sabahleyin kalkıyoruz. Suyunu güzelce süzüyoruz mercimeğin. Gördüğünüz gibi. Haşlama falan yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece ılık suda bekletiyoruz sabaha kadar. Sonra da suyunu süzdürüyoruz. İyice suyunu süzdürüyoruz arkadaşlar. dört tane yumurtamızı blenderın içine kırıyoruz. Benim yumurtalar M büyüklüğünde arkadaşlar. Eğer sizin yumurtalarınız L büyüklüğünde ise üç tane kullanmanız yeterli gelecektir. dört tane yumurtamızı kırıyoruz. Daha sonra bir çay bardağı kadar zeytinyağımız var. Yani bir çay bardağından iki parmak kadar eksik. Yoğurtumuz var. Bir, çay, bir su bardağı kadar yoğurtumuzu ekliyoruz. Bir su bardağı yoğurtum iki yüz milim, milim geliyor bardak ölçüsü. Zeytinyağını, yoğurtu, yumurtayı ekledik. Daha sonra e, suyunu süzmüş olduğumuz mercimekleri de el blenderına döküyoruz. Blenderım e, sanırım bozuk galiba arkadaşlar. Çalışmadı. Ben de diğer e, blender, el blender olan diğer blender'a e, ekliyorum malzemeleri. Yavaş yavaş, yani onda o bozuk olduğuna göre ben de bunda çekmek istedim. Bunda da olur. Neden olmasın? Sizde de e, böyle el blenderıyla çekebilirsiniz. Şimdi kıvamını gösteriyorum size. Kıvamı bu şekilde püre gibi olacak arkadaşlar. Koyu bir kıvamda püre gibi olacak. Ee, diğer ki e, mercimek harcımı da el blender'a döküp onu da çekeceğim arkadaşlar. Geride kalan mercimeklerimi de aynı şekilde blenderla çekeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Şu an size kıvamı sulu gibi gelebilir ama ilk çektiğimle beraber karıştırınca, ilk çektiğim mercimekle karıştırınca kıvamı tam, e, koyu kıvama geliyor. Bu kıvamda olması gerekiyor zaten arkadaşlar. Ve zaten, e, fırının içinde piştikçe de kendini çekiyor. Harcımızı şöyle biraz karıştırdıktan sonra içine bir kase kadar lor peyniri ekliyoruz. Siz istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Yağlı peyniri de güzel olur. E, dereotu, maydanoz da koyabilirsiniz. E, benim elimde kuru maydanoz vardı, onu kattım. Bu arada karış-, karıştırırken de, e, çörek otu da ekleyebilirsiniz. Güzel olur, kokuluca güzel olur, lezzeti de güzel, harika olur. Ben üstüne, e, yapıyorum. iki paket kabartma tozu ekliyoruz şu esnada. iki paket kabartma tozu ekledikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız karışımı şöyle orta boy bir borcama döküyorum arkadaşlar. Ben yağlı kağıt serdim. Siz isterseniz yağlayıp unlayabilirsiniz kenarlarını. Yağlı kağıt serdiğim borcama harcımı döktükten sonra önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında, e, kürdan testi yaparak pişirelim. E, tabii ben üzerine susam ve çörek otu ekledim. Kontrollü bir şekilde pişirmenizi tavsiye ediyorum. otuz otuz beş dakikada takriben pişiyor arkadaşlar. Piştikten sonra hemen kesmeyin. Biraz içini çeksin. Bir saat kadar dinlendirin. Ondan sonra, e, kesip servise sunabilirsiniz. Mercimek ekmeğimi bir saat dinlendirdikten sonra gördüğünüz gibi, e, sunuma hazır arkadaşlar. Glutensiz yemek istiyorsanız, e, gluten alerjiniz varsa bu ekmeği kesinlikle sizlere tavsiye ediyorum. E, yemeklerinizin yanında, kahvaltılarınızda, ara öğünlerinizde yiyebileceğiniz çok güzel, lezzetli, şifalı bir mercimek ekmeği oldu arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım, e, beğenmişsinizdir videomu. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.